Arkamıza geliyor. Anam.
Adamı adamın için başka beni bu yoldan.
Adam burada pusuyormuş la. Merdivenin başında.
Tamam gitti gitti gel. Alırım.
Abi geçelim.
Ha yeni blok.
Baygın.
Allah.
Şunun çatıda var halde burada.
Allahümme salli.
Evet, ona öyle bir şey yok.
Tam o arada merdivendeler, bir bomba atar.
Bomba atmazlarsa bir ihtimal.
Ha fırlattı.
Oraya bir tanesi yetmiyor mu?
Adam kilimi çaldı.
4x.
Yok ya, ondan alakalı bir şey değildir bence.
O onu taradı ha. Onu baydı mı acaba? Bayılmış herhalde galiba.
Evet baydı.
Çekti kendini. Baymamış.
Raynor. Ben öldüm ya. Ente.
Helal be.